Kendinizi karşılaştığınız insanlardan ve bulunduğunuz ortamlardan sürekli olarak enerji alan ve yayan bir kap olarak hayal edin. Etkileşime girdiğiniz her şey varlığınıza enerjetik bir iz bırakır. Her şey enerjidir. Bu, evrendeki temel prensiplerden biridir. Bu yüzden düşük titreşimlerden kendinizi korumak, ruhsal gelişim için temel bir uygulamadır. Yüksek alemle enerjetik olarak bağlantı kurmak, titreşim frekansınızı yükseltmek anlamına gelir. Size enerjetik alanı keşfetmeniz için bir harita sunmak istiyoruz. Bu yüzden izlemeye devam edin ve frekansınızı nasıl yükselteceğinizi, ardından daha tatmin edici bir hayata nasıl erişeceğinizi birlikte keşfedelim. Gerçekliğinizin her alanını şekillendiren görünmez bir güçle çevrilisiniz. Bu güç enerjidir. Hem içinizde hem de çevrenizde bulunur ve düşüncelerinizi, duygularınızı, yaşadıklarınızı etkiler. Kişisel iyilik hali ve evren bağlamında enerji, tüm canlıları canlandıran ve varoluşun her yönüne nüfuz eden öz anlamına gelir. Şimdi titreşim kavramını düşünün. Evrenin her şeyi, siz de dahil olmak üzere farklı frekanslarda titreşen enerjiden oluşur. Bu titreşimler nesnelerin, duyguların ve hatta düşüncelerin doğasını belirler. Ne zaman neşeli ve canlı hissederseniz, enerjiniz daha yüksek bir frekansta titreşir ve pozitiflik ile bollukla uyumlanırsınız. Buna karşılık, üzüntü veya stres duyguları düşük frekansta titreşen enerjiye işaret eder. Bu da bitkinlik ve kopukluk hissine yol açabilir. Dünyayla olan etkileşimleriniz, enerjinizin titreşim frekansından derinlemesine etkilenir. Tıpkı bir radyonun sinyal almak için farklı frekanslara ayarlanması gibi, sen de enerjik titreşiminle uyumlu olan deneyimleri ve insanları kendine çekersin. Enerjin yüksek olduğunda ve sevgi, şükran, pozitiflik ile hizalandığında doğal olarak bu nitelikleri sana yansıtan durumları ve kişileri hayatına çekersin. Tersine enerjin düşük olduğunda ve korku, şüphe ya da olumsuzlukla dolduğunda kendini bu duyguları yansıtan deneyimlerin içinde bulabilirsin. Enerji ve titreşim kavramını anlamak, iyiliğini ve deneyimlerini kontrol etme gücü verir. Meditasyon, farkındalık, şükran ve öz bakım gibi uygulamalarla yüksek titreşimli enerji geliştirerek varoluş halini yükseltebilir ve hayatına daha olumlu sonuçlar çekebilirsin. Benzer şekilde düşük titreşimli enerjilerin farkına varıp onları serbest bırakarak artık en yüksek hayrına hizmet etmeyen kalıplardan kurtulabilirsin. Sen enerjiden oluşan canlı bir varlıksın ve gerçekliğini en yüksek niyetlerin ve arzularınla uyumlu şekilde şekillendirme kapasitesine sahipsin. Bunu unutma. Bir an için hayatı omuzlarında ağır bir yükle, stres, olumsuzluk ve korkunun ağırlığı altında yürüdüğünü hayal et.
Bu duygular sadece geçici hisler değil, düşük titreşimli enerjinin tezahürleridir ve iyiliğini birçok seviyede etkileyebilirler. Fiziksel olarak düşük titreşimli enerji gerginlik, yorgunluk ve hatta hastalık olarak ortaya çıkabilir. Örneğin kronik stres, bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve seni sıradan bir soğuk algınlığından kalp hastalığı gibi daha ciddi durumlara kadar çeşitli rahatsızlıklara karşı daha savunmasız hale getirebilir. Benzer şekilde öfke veya kin gibi çözülmemiş duyguları içinizde taşımak, bedeninizde dengesizliklere yol açabilir ve baş ağrısı, sindirim sorunları ve diğer fiziksel rahatsızlıklara neden olabilir. Zihinsel olarak düşük titreşimler muhakemenizi bulandırabilir, odaklanmanızı bozabilir ve olumsuz düşünce kalıplarını besleyebilir. Korku ya da güvensizlikten hareket ettiğinizde, zihniniz gelecekle ilgili endişelerle ve kaygılarla dolup taşar. Bu da içinde bulunduğunuz anda huzur ve netlik bulmanızı zorlaştırır. Zamanla bu zihinsel gürültü özgüveninizi aşındırabilir ve isteklerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirme yetinizi engelleyebilir. Ruhsal açıdan ise düşük titreşimli enerji büyüme ve aydınlanma önünde engeller oluşturabilir. Olumsuzluk döngüsünde sıkışıp kaldığınızda içsel bilgelik ve sezgilerinizle bağlantı kurmak zorlaşır ve bu durum manevi gelişiminizi geciktirir. Kendi özünüzle ve evrenle uyumlu bir amaç duygusu yaşamak yerine kendinizi kopuk ve akıntıya kapılmış gibi hissedebilirsiniz. Dünyadaki yerinizden emin olamazsınız. Gerçek hayatta titreşiminizi düşüren durum ve ortam örnekleri çoktur. Toksik ilişkiler, stresli iş ortamları veya olumsuz haberler ya da sosyal medyaya maruz kalmak, kaygı, hayal kırıklığı ve umutsuzluk hislerini artırabilir. Aşırı alkol tüketimi veya işlenmiş gıdalarla beslenmek gibi sağlıksız alışkanlıklara yönelmek de enerjinizi daha da tüketip genel sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Düşük titreşimlerin hayatınıza etkisini fark edip titreşim frekansınızı yükseltmek için proaktif adımlar atmak gerekir. Bu videonun ilerleyen bölümlerinde titreşimsel enerjinizi yükseltmek ve frekansınızı artırmak için uygulayabileceğiniz pratikleri keşfedeceğiz. Ancak öncesinde enerjik tükenmişliğin belirtilerine bir göz atalım. Son zamanlarda kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Fakat sizi aşağı çeken sadece fiziksel bir yorgunluk değil, daha derin bir şey var. Duygusal bir tükenmişlik hali üzerinize çökmüş durumda ve bu çevrenizden düşük titreşimleri absorbe ettiğinizin bir işareti. Bu durumu fark edebilmek önemli çünkü sıradan fiziksel yorgunluktan farklıdır ve yeniden toparlanmak için de farklı bir yaklaşım gerektirir. Duygusal tükenmişlik, yeterince dinlenmiş olsanız da geçmeyen sürekli bir bitkinlik hissi olarak kendini gösterebilir. Sanki enerji rezervleriniz tükenmiş ve içinizde bir boşluk kalmış gibi hissedersiniz. Bu duygusal boşalma, ruh halinizi, konsantrasyon yeteneğinizi ve genel iyilik halinizi olumsuz etkileyebilir. Duygusal tükenmişliği fiziksel yorgunluktan ayırmak için kendinizi daha derin bir seviyede nasıl hissettiğinize dikkat edin. Fiziksel yorgunluk genellikle dinlenme ve rahatlama ile giderilebilirken, Duygusal tükenmişlik ne kadar uyursanız uyuyun devam eder. Eskiden size zevk veren aktivitelerle ilgili motivasyon veya coşku eksikliği de fark edebilirsiniz. Herhangi bir fiziksel rahatsızlığınızın, vitamin veya diğer besin eksikliklerinizin olmadığından emin olmak da çok önemlidir. Bazı durumlarda yaşanan sıkıntı, enerjik değil besinsel dengesizlikten kaynaklanabilir. Frekansınızı yükseltmek için bedeninize iyi bakmalısınız. Bununla birlikte hayatınızdaki duygusal boşalmanın kaynaklarını tespit etmek de dengenizi yeniden sağlamak açısından önem taşır. İlişkilerinizi hem kişisel hem de profesyonel anlamda bir düşünün. Hayatınızda sürekli olumsuzlukları ya da dramalarıyla enerjinizi tüketen insanlar var mı? Kendinizi tatmin olmamış ya da değersiz hissettiren bir işte sıkışıp kaldınız mı? Zehirli ilişkiler ve olumsuz çalışma ortamları duygusal yorgunluğun yaygın kaynaklarıdır. Bu durumlar çevrenizdekilerin düşük enerjilerini üzerinize alırken sizi tükenmiş ve bitkin hissettirebilir. Bazı insanlarla görüştükten ya da belirli ortamlarda zaman geçirdikten sonra nasıl hissettiğinize dikkat edin. Eğer her seferinde kendinizi tükenmiş ya da yorgun hissediyorsanız, enerji korumanız için sınırlar koymanın ya da değişiklikler yapmanın vakti gelmiş olabilir. Dış etkenlerin yanı sıra iç dünyanızı da inceleyip duygusal yorgunluğunuza katkıda bulunan olumsuz düşünce kalıplarını veya inançları belirlemelisiniz. Sürekli kendinizi eleştiriyor veya geçmiş hatalarınız üzerine mi yoğunlaşıyorsunuz? Bu düşünce kalıpları enerjinizi tüketebilir ve bitkinlik hissini sürekli hale getirebilir. Amaç, içsel benliğinizin hakimiyetini kazanmaktır. Böylece hiçbir dış koşulun sizin üzerinizde etkisi olamaz. Tekrar soruyorum, sürekli kendinizi eleştiriyor veya geçmiş hatalarınıza takılı kalıyor musunuz? Bu düşünce şekilleri enerjinizi tüketebilir ve bitkinliği sürekli kılabilir. Nihai amaç, içsel benliğinizin ustası olmak, böylece hiçbir dış şartın sizi duygusal olarak incitme gücüne sahip olmamasıdır. Ama bunun uzun zaman alabileceğini biliyoruz. Bu yüzden zamanını bir yeri ya da başkalarını suçlayarak harcama, kendini geliştirmeye odaklan. Hayatındaki duygusal tükenmenin kaynaklarını belirledikten sonra bunları ele almak için proaktif adımlar at. Bu, toksik insanlarla sınırlar koymayı, arkadaşlardan veya sevdiklerinden destek aramayı ya da yeni kariyer fırsatlarını keşfetmeyi içerebilir. Duygusal iyi oluşun bir öncelik ve kendine iyi bakmak için etrafını pozitiflikle çevrelemek ve ruhunu besleyen aktivitelerle ilgilenmek gerekir. Son zamanlarda bir döngüye kapılmış gibisin, değil mi? O tekrar eden olumsuz düşünceler zihnine tutunmuş, seni karamsarlık ve şüphe döngüsüne çekiyor. Bunlar, başının üzerinde davetsiz kara bulutlar gibi dolaşıyor ve yaptığın her şeyin üzerine gölge düşürüyor. Belki de henüz farkında değilsin ama bu düşünceler sadece gelip geçen rahatsızlıklar değil, gerçeğini derinden şekillendirebilecek güçlü etkilere sahipler. Sadece düşük titreşimli enerjinin bir belirtisi değiller, aynı zamanda bir sebepler, negatiflik döngüsünü besleyip sürdürürler. Olumsuz düşünceler, üzerinde ne kadar çok durursan, o kadar çok hayatında kendine yer bulan bir geri besleme döngüsü yaratır. Mesela, kendine sürekli olarak yeterince iyi olmadığını ya da asla başarılı olamayacağını söylersen, fırsatlardan uzak durman ve kendi başarı şansını sabote etmen daha olasıdır. Bu kendini gerçekleştiren kehanet, yalnızca olumsuz inançlarını pekiştirmeye ve negatiflik döngüsünü sürdürmeye yarar. Olumsuz düşüncelerin etkisi sadece zihniyetinle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda fiziksel ve duygusal sağlığını da etkileyebilir. Sürekli olumsuz düşüncelerle boğulduğunda bedenin stres hormonları salgılayarak tepki verir ve bu da sağlığına zarar verebilir. Zamanla kendini daha endişeli, sinirli veya yorgun hissedebilirsin. Bu da negatiflik döngüsünden kurtulmayı daha da zorlaştırır. Zihinsel ve fiziksel sağlığın dışında olumsuz düşünceler ilişkilerine ve diğer insanlarla etkileşimlerini de etkileyebilir. Hiç negatif ruh halinin çevrendekilere de yansıdığını, daha önce hiç olmayan gerilim ve çatışmalar yarattığını fark ettin mi? Duygusal bulaşma olarak bilinen bu olgu, olumsuz duyguların bulaşıcı doğasını ve pozitif bir bakış açısı geliştirmenin sadece kendin için değil, çevrendekiler için de değerini ortaya koyar. Peki tekrarlayan olumsuz düşünce döngüsünden kurtulmak için ne yapılabilir? İş farkındalıkla başlar, düşünce kalıplarını gözlemlemek ve negatifliğe kaydığını fark etmektir. Bu olumsuz düşünceleri fark ettikten sonra onları olumlu onaylamalar ve farklı bakış açılarıyla sorgulayabilir, yerlerine daha güçlendirici inançlar koyabilirsin. Ve şunu da bil ki, olumsuz düşüncelerden kurtulmak zaman ve pratik gerektirir. Bu süreçte kendine sabırlı davranırken daha olumlu bir bakış açısı geliştirip daha parlak bir gerçeklik yaratabilirsin. Son zamanlarda kendini kopuk mu hissediyorsun? Cevabını merak ediyorum. Kendinle olmak istediğin yer arasında bir boşluk mu var gibi hissediyorsun? Bu memnuniyetsizlik hissi sadece gelip geçen bir ruh halinden fazlası, titreşim enerjinin düşük olabileceğinin bir göstergesi. Bu da seni kendinle ve etrafındaki dünyayla uyumsuz hissetmene neden oluyor. Kendinden kopmuş hissettiğinde sadece günlük işleri otomatik pilotta yapıyormuşsun gibi gerçek bir amaç ya da yön duygusu olmadan yaşamak kolaylaşır. Kendini sürekli daha fazlasını ararken ama bir türlü sahip olduklarınla tatmin olmamış gibi hissedebilirsin. Bu memnuniyetsizlik hayatının çeşitli alanlarında ortaya çıkabilir. İlişkilerinden kariyerine, genel yaşam memnuniyetine kadar uzanabilir. Ancak kendinden kopuk hissetmenin etkisi sadece içsel durumunla sınırlı kalmaz. Başkalarıyla olan etkileşimlerini ve çevrendeki dünyayla bağlantı kurma yeteneğini de etkileyebilir. Hiç kendini kopuk hissettiğinde ilişkilerinin anlam ya da derinlikten yoksunmuş gibi göründüğünü fark ettin mi?
ya da eskiden sana mutluluk veren şeylerde artık neşe bulmakta zorlandığını. Bunların hepsi titreşim enerjinin uyumdan çıkmış olduğunun ve tekrar ayarlanmaya ihtiyaç duyduğunun işaretleridir. Kopuk hissetmek gerçeklik algını da etkileyebilir ve dünyayı donuk ve ilham verici olmayan bir yer gibi gösterebilir. Anın içinde gerçekten bulunmadığında etrafındaki dünyanın güzelliklerini ve harikalarını kaçırırsın ve bu da kayıtsızlık ve ilgisizlik duygularına yol açar. Fakat kendinle yeniden bağlantı kurarak ve titreşimsel enerjine odaklanarak hayatın sunduğu sihri ve heyecanı yeniden keşfedebilirsin. Peki, kopmuşluk ve hoşnutsuzluk duygularını nasıl aşabilirsin? Bu, öz farkındalıkla başlar. Düşüncelerini, duygularını ve arzularını gözden geçirerek nerelerde uyumsuzluk hissettiğini tespit etmek gerekir. Buradan sonra şimdi açıklayacağımız uygulamalar aracılığıyla hem kendinle hem de çevrendeki dünyayla yeniden bağlantı kurmak için adımlar atabilirsin. Eğer çevrende bulunan enerjiler yüzünden kendini tükenmiş ya da bunalmış hissediyorsan, kendi enerjini koruma ve dengeleme zamanı gelmiş olabilir. Bunun için etkili bir teknik topraklanmadır. Doğal enerji kaynaklarıyla yeniden bağlantı kurmanı ve titreşimlerini dengeleyip istikrara kavuşturmanı sağlar. Kendini topraklamanın basit bir yolu çıplak ayakla toprağa basmaktır. Yere doğrudan temas ettiğinde ister toprak, çim, kum, isterse beton olsun, dünyanın doğal enerjisinin içinden akmasına izin verirsin ve bu da senin enerji alanını yeniler, dengeler. Bu uygulama kendini daha merkezlenmiş, yere basan ve çevrendeki dünyayla daha bağlantılı hissetmene yardımcı olabilir. Bir başka topraklanma tekniği ise doğada zaman geçirmektir. İster ormanda yürüyüş yapıyor olun, ister bir nehrin kenarında oturuyor olun ya da sadece arka bahçenizde vakit geçiriyor olun, doğanın güzellikleriyle çevrili olmak güçlü bir dengeleyici etki yaratabilir. Temiz havayı içinize çekmek, kuşların sesini dinlemek ve güneşin teninizde yarattığı sıcaklığı hissetmek için bir an durun. Kendinize tamamen o anın içinde olma izni verin ve doğal dünyanın şifalı enerjisini içinize çekin. Doğaya kolayca erişiminiz yoksa, görselleştirme teknikleriyle de topraklanma pratiği yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve ayak tabanlarınızdan toprağın derinliklerine uzanan kökler hayal edin. Sizi yere sağlamca bağlayan kökler bu köklerin bedeninizdeki negatif ya da fazla enerjiyi emdiğini ve bu enerjiyi dönüşüm için yeniden toprağa ilettiğini hayal edin. Derin nefes alarak ve bu görüntüye odaklanarak üzerinizde bir huzur ve denge hissetmeye başlayacaksınız. Bu tekniği düzenli olarak uygulayarak titreşimsel enerjinizi güçlendirebilirsiniz. Bedeninizdeki herhangi bir negatif ya da fazla enerjiyi emip bunu tekrar dönüşüm için toprağa bırakmak, duygusal ve ruhsal olarak rahatlamanızı sağlar. Derin nefes alırken bu görseli zihninizde canlandırdıkça içinize huzur ve istikrar dolacaktır. Bu tekniği düzenli olarak uygulayarak enerjisel dayanıklılığınızı güçlendirebilir ve hayatınızda denge ve uyum hissini sürdürebilirsiniz. İkinci teknik, enerji temizliği ritüelleridir. Bu ritüeller, çevrenizden ve auranızdan duran veya zararlı enerjileri uzaklaştırmaya yardımcı olarak enerji alanınızda denge ve uyumun yeniden sağlanmasına katkı sağlar. En popüler enerji temizliği ritüellerinden biri adaçayı tütsüsüdür. Bu, kuru adaçayı yapraklarının yakılması ve oluşan dumanın alanı temizlemek için kullanılması anlamına gelir. Adaçayı tütsüsünü uygulamak için adaçayı demetini yakın ve onun köz halinde yanmasını sağlayın. Sonra evinizde dolaşarak dumanın her köşe ve yarığa yayılmasına izin verin. Bunu yaparken dumanın tüm negatif veya durağan enerjileri uzaklaştırdığını, geride bir saflık ve berraklık hissi bıraktığını hayal edin. Bir diğer etkili enerji temizliği ritüeli ise ses banyosudur. Bu ritüelde genellikle şifa kaseleri veya akort çatalları gibi enstrümanlarla üretilen ses titreşimleri kullanılır ve bu titreşimler enerjinizi temizleyip dengelemeye yardımcı olur. Bir uygulayıcı eşliğinde bir ses banyosuna katılabilir veya evde kendi ses banyonuzu kayıtlar ya da canlı enstrümanlar kullanarak oluşturabilirsiniz. Sadece gözlerinizi kapatın, gevşeyin ve huzur verici seslerin üzerinizden akmasına izin verin. Bu şekilde auranızdan her türlü gerginlik veya negatifliği arındırabilirsiniz. Kristaller de enerji temizliğinde güçlü araçlardır. Kuvars, ametist ve selenit gibi bazı kristaller, negatif enerjileri emme ve dönüştürme konusunda doğal temizleyici özelliklere sahiptir. Bu kristalleri evinizin çeşitli yerlerinde bulundurabilir veya gün boyunca yanınızda taşıyarak enerji alanınızın temiz ve korunaklı kalmasını sağlayabilir. Ayrıca kristallerinizin arındırıcı etkilerini güçlendirmek ve güçlü bir enerjik kalkan oluşturmak için kristal dizilimleri veya düzenleri de kullanabilirsiniz. Hangi enerji arındırma ritüelini seçerseniz seçin, önemli olan bunu niyet ve farkındalıkla yapmaktır. Arındırma süreci için net bir niyet belirleyin ve evrenin istenmeyen enerjileri uzaklaştırmada sizi destekleyeceğine güvenin. Bu teknikleri düzenli öz bakım rutininize dahil ederek gelişebileceğiniz ve büyüyebileceğiniz kutsal ve korunaklı bir alan yaratabilirsiniz. Enerjinizi korumak ve iyi halinizi sürdürmek için sınır koymak, özellikle de günümüzün hızlı tempolu dünyasında, zamanınıza ve enerjinize yönelik taleplerin sürekli olduğu bir ortamda gereklidir. Net duygusal ve fiziksel sınırlar belirleyerek başkaları tarafından tükenmenizi önleyebilir ve yeniden şarj olmak ve gelişmek için gereken alanı kendinize sağlayabilirsiniz. Sınır koymaya gelince, iletişim esastır. Öncelikle kendi ihtiyaç ve sınırlarınızı belirleyin, ardından bunları başkalarına açıkça ifade edin. Bu, önceliklerinize veya değerlerinize uymayan taleplere hayır demek ya da ilişkilerde nasıl muamele görmek istediğinize dair rehberler belirlemek anlamına gelebilir. Kişisel ilişkilerde sınır koymak, sevdiklerinizle ihtiyaçlarınız ve beklentileriniz hakkında dürüst konuşmalar yapmak anlamına gelebilir.
Onlara hangi davranışların sizin için kabul edilebilir olduğunu ve hangi noktada sınırın aşıldığını belirtin. Sınırlarınız ihlal edilirse kararlı bir şekilde bu sınırları uygulamaya devam edin. Benzer şekilde profesyonel ortamlarda da zamanınızı ve enerjinizi korumak için iş arkadaşlarınız ve yöneticilerinizle sınırlar koymak gerekir. Bu, mesai saatleri dışında e-postalarınızı ne sıklıkla kontrol edeceğinize bir sınır koymak ya da toplantılar ve projeler için ne kadar müsait olduğunuzu açıkça ifade etmek anlamına gelebilir. Sınır koymanın bencilce ya da kendini kapatmakla ilgili olmadığını unutmayın. Bu, kendinize iyi bakarak hayatınızın her alanında en iyi halinizle var olabilmeniz içindir. Kendi iyiliğinizi ön planda tutup ihtiyaçlarınıza saygı gösterdiğinizde, hayatınıza büyüme, tatmin ve pozitif enerji için yer açarsınız. Enerjinizi farkındalık ve meditasyon yoluyla korumak, yaşamınızda denge ve netlik sağlamanıza yardımcı olabilecek güçlü bir alışkanlık olabilir. Şu ana odaklanma farkındalığını geliştirip zihninizdeki gürültüyü sakinleştirerek enerji seviyenizi daha iyi kontrol edebilir ve yaşamın zorluklarına rağmen merkezinizde kalabilirsiniz. Meditasyonu günlük rutininize dahil etmek için rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz ve rahat bir yer bulun. Oturun veya uzanın, rahat bir pozisyonda gözlerinizi kapatın ve kendinizi merkeze almak için birkaç derin nefes alın. Ardından dikkatinizi nefesinizin vücudunuza girip çıkarken yarattığı hisse odaklayın. Göğsünüzün inip kalkmasına ya da nefes alıp verirken burnunuzdan geçen havanın yarattığı hissi fark edin ve nefesinizi bilinçli bir şekilde almaya devam edin. Zihninizin dağılmaya başladığını, düşüncelere, duygulara veya başka hislere kapıldığını fark edebilirsiniz. Bu tamamen normaldir ve beklenen bir durumdur. Zihninizin dağıldığını her fark ettiğinizde kendinize yargılamadan veya eleştirmeden nazikçe dikkatinizi tekrar nefesinize yönlendirin. Düzenli uygulamayla meditasyon daha yüksek bir öz farkındalık, duygusal dayanıklılık ve iç huzur geliştirmenize yardımcı olabilir. Bunların hepsi daha yüksek titreşimli bir enerjiye katkıda bulunur. Her gün sadece birkaç dakikanızı kendinizle bu şekilde bağlantı kurmaya ayırarak, yaşamınızın her alanına yayılan bir sakinlik ve berraklık duygusu geliştirebilirsiniz. Enerjinizi korumak sadece farkındalık ve meditasyonla sınırlı değildir. Aynı zamanda bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu bütünsel yöntemlerle beslemeyi de içerir. Beslenme, daha geniş anlamda, yüksek titreşimli enerjinizi sürdüren günlük alışkanlıklarınızı ve yaşam tarzı seçimlerinizi de kapsar. Bu, vücudunuzu gerekli besinleri ve enerjiyi sağlayan sağlıklı yiyeceklerle beslemeyi, fiziksel sağlık ve canlılığı desteklemek için düzenli egzersiz yapmayı ve sizi destekleyen, moralinizi yükselten olumlu sosyal etkileşimleri teşvik etmeyi içerir. Fiziksel beslenmenin yanında ruhunuzu da şükran, neşe ve sevgiyle beslemek gerekir.
Minnettarlık pratiği yapmak, hayatınızdaki nimetler için bir bolluk ve takdir zihniyeti geliştirir. Bu da titreşim frekansınızı yükseltmenize ve daha fazla olumlu deneyimi kendinize çekmenize yardımcı olabilir. Basit zevklerde neşe bulmak ve başkalarıyla sevgiyi paylaşmak, yalnızca ruhunuzu beslemekle kalmaz, aynı zamanda çevrenizdeki evrensel enerjiyle bağlantınızı da güçlendirir. Beslenmeye daha geniş bir perspektiften, bedeninize, zihninize ve ruhunuza özen göstermek, öncelik vererek genel iyiliğinizi artırabilir ve enerjinizi olumsuz etkilerden koruyabilirsiniz. Her seçiminizin, ne yediğiniz, bedeninizi nasıl hareket ettirdiğiniz ya da geliştirdiğiniz düşüncelerinizin, titreşim enerjinizi etkileme ve hayatınızı şekillendirme gücüne sahip olduğunu unutmayın. Akıllıca seçimler yapın ve kendinizi her açıdan besleyin ki denge, canlılık ve evrensel enerji akışıyla uyum halini koruyabilirsiniz. Artık enerjinizi düşük titreşimlerden korumanın önemini biliyorsunuz. Öncelikle enerjinizin değerli olduğunu ve olumsuz etkilerden korunmayı hak ettiğini kabul edin. Enerjinizi tüketen insanlara, ortamlara ve durumlara karşı farkındalık geliştirerek bu etkilerle temasınızı sınırlamak için proaktif adımlar atabilirsiniz. Böylece yüksek titreşimli bir yaşam tarzı benimseyebilirsiniz. Düşük titreşimli enerjilerden uzak kalmak için enerjinizin değerini bilmek ve onu korumak önemlidir. Enerjinizi tüketen insanlara, ortamlara ve durumlara dikkat ederek temasınızı sınırlamak için önlem alabilirsiniz. Yüksek titreşimli bir yaşam tarzı geliştirmek, bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu beslemeyi kapsar. Bu, vücudunu besleyici gıdalarla beslemek, düzenli egzersiz yapmak ve olumlu sosyal ilişkileri ön planda tutmak gibi sağlıklı alışkanlıklar edinmeyi içerir. Ayrıca farkındalık ve meditasyon pratiği yapmak enerji seviyelerini izlemene ve yönetmene yardımcı olabilir. Sınırlar koymak ise enerjinin başkaları tarafından tüketilmesini engellemeni sağlar. Ruhunu beslemenin fiziksel bedenine özen göstermek kadar önemli olduğunu unutma. Hayatında minnettarlık, neşe ve sevgiyi geliştir. Çünkü bu duygular titreşim frekansını yükseltir ve deneyimine daha fazla pozitiflik çeker. Neşe anlarını kucakla ve hayatındaki nimetler için ne kadar küçük olursa olsun şükran duy, gerçekliğini şekillendirme ve daha canlı, tatmin edici bir hayat yaratma gücüne sahip olduğunu bil. Enerjini korumak ve daha yüksek titreşimli bir yaşam tarzını benimsemek için proaktif adımlar at. Hayatının her alanında pozitiflik ve bolluk yetiştirme becerine güven ve dengede ve uyum içinde gelişmeyi hak ettiğini aklından çıkarma. Deneyimini yorumlarda paylaşmayı unutma. Haydi, yüksek titreşim topluluğumuzu birlikte oluşturalım ve enerji frekansımızı birlikte yükseltelim.